Evet, selam arkadaşlar. Bugün üç dört beş A Y T matematik logaritma ile ilgili Ö S Y M tadında sorular altı testini çözeceğiz. Birinci sorumuzu okuduğumuzda n bir tam sayı. Arkadaşlar dikkat edin, soruda verilen her bir ifade önemli bizim için. N bir tam sayıymış. Bu bir. Logaritmayı veriyor. X'in aralığını veriyor. Bu da önemli bizim için. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Diyor ki fonksiyonun tanım kümesi bir virgül iki yarı açık aralığıdır. Şimdi tanım kümesi nasıl ifade ediliyordu? A tabanında B logaritma ifadesinde B sıfırdan büyük olacak, A sıfırdan büyük olacak ve A bir olmayacak. Bu üç tane kuralı sağlarsa fonksiyon tanımlıdır diyorduk. Şimdi bunun tabanına baktığımızda taban iki. iki sıfırdan büyük, bunu sağladı. iki bir de değil, bunu da sağladı. O zaman x eksi n artı birin ne olması lazım? Büyük sıfır olması lazım. O zaman x büyüktür, karşıya atıyorum, n eksi bir olması lazım. Şimdi n ile ilgili arkadaşlar baktığımızda bir bilgi var mı? Var. Neymiş? Tam sayı. İyi de bu kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor? Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Sadece tam sayı olduğunu biliyoruz. O halde bu bilgi bizi bir virgül ikiye götürmez. Çünkü bir ve iki olması için n'in kaç olması lazım? İşte iki olması lazım, üç olması lazım. Bu tarz bilgilerin verilmesi lazım. Ama öyle bir bilgi olmadığı için burada bir soru işareti var diyoruz. Yani başka sayı aralığı da olabilir. Kesinlikle budur diyemeyiz. Gelelim ikiye. Bu sefer görüntü kümesinden bahsediyor. Arkadaşlar görüntü kümesi y'lerin aldığı değerdi. Yani x'leri getirip yerine yazıyoruz. Çıkan sonuçlarda bizim görüntü kümemiz oluyordu. Peki x'lerin aralığı belli mi? Belli. N ve n artı bir. Böyle yazalım. N, n artı bir. Şimdi biz x yerine n yazsak kaç çıkacak? Getirip yazıyorum. iki tabanında n eksi n artı bir olur. Peki n artı bir yazarsam ne olur? Logaritma iki tabanında x yerine n artı bir yazdım. Bir de eksi n artı birimiz var. Düzenleyelim. Bunlar birbirini götürdü. Logaritma iki tabanında bir kaldı. Burada da n'ler gitti. iki kaldı. iki tabanında birin sıfır olduğunu, iki tabanında ikinin de bir olduğunu biliyoruz. Bu neydi? Kapalıydı. O zaman burası da kapalı olacak. Açıktı, açık olacak. Veriyor mu? Veriyor. O zaman iki numara doğrudur. üçe geldik. Fx eşittir sıfır ise diyor. Hemen şuradan fx'i sıfır yapalım.
Logaritma iki tabanında x eksi n artı bir. Bunun sıfır olmasını istiyor. Hemen sıfırı getirip bunun üzerine koyuyorum. X eksi n artı bir iki üzeri sıfır. Bunda bir olduğunu biliyoruz. Bunları karşıya atalım. N artı bir, bir de buradaki n yanındaki artı bir geldi. Eksi bir oldu. O zaman bunlar birbirini götürdü. X eşittir n bulduk. Peki n neydi? Tam sayı. En başta vermişti zaten. O zaman n tam sayıysa x de tam sayıdır. Doğru mu? Doğru. O halde iki ve üç doğrudur diyoruz. Cevabımız Adana olacak. İkinci sorumuz arkadaşlar Ö S Y M sorusu. Telif hakkından dolayı çözemiyorum. Bilginiz olsun. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki boş havuzun açılan bir musluk ile dolmaya başladıktan sonra H metre seviyesine T dakika zamanda geldiğini gösteren grafik bu şekilde verilmiştir diyor. Havuzdaki suyun yüksekliğinin sekiz metreden on metreye yükselebilmesi için kaç dakika geçmelidir diye soruyor. Şimdi bakın burada birinci dakikada dört olmuş. O zaman biz bu bir virgül dördü rahatlıkla kullanabiliriz. Yani T gördüğüm yere bir yazacağım. Çıkan sonuç H olacak. Yani bu dört belirgin olsun. Bu da H olacak. Getirip şurada yazıyorum. Logaritma iki tabanında M çarpı T yerine bir yazıyorum ve dörde eşitliyorum. dördü getirip ikinin üzerine koyarsak M çarpı bir iki üzeri dört, o zaman M on altı sonucuna ulaşırız. Hemen biz fonksiyonumuzu yazalım. F T eşittir logaritma iki tabanında on altı T'ymiş. Soruya geçtiğimizde sekiz metre on metre. O zaman burada sekiz metre bir de on metre olacak. Şimdi sekiz metreyi veren T'yi biliyor muyum? Hayır. O zaman biz buna T bir diyelim. on metreyi veren T'yi biliyor muyum? Hayır. Bunu da bilmiyorum. Kaç dakika zaman geçmeli? O zaman bu aradaki farkı soruyor. T iki eksi T bir. Bunu istiyor bizden arkadaşlar. Peki T bir için aldığı değer belli mi? Evet, sekizmiş. Hemen getirip yazalım. Logaritma iki tabanında on altı çarpı zamanı bilmediğim için T bir. Kaça eşit olacak? sekize. Klasik yöntem, hemen sekizi getirip yazıyorum. on altı çarpı T bir iki üzeri sekiz. İki tarafı on altıya bölelim. Şunlar gitti. T bir eşittir on altı iki üzeri dört, bu iki üzeri sekiz, iki üzeri dört kalacak. Yani burası on altıymış. T biri buldum. Gelelim T ikiye.
T iki'ydi arkadaşlar. Yine aynı yöntem. on altı çarpı T iki eşittir. Bu sefer on diyorum. Üzerine kondurduk. on altı T iki iki üzeri on yapar. İki tarafı on altıya böldüm. on altılar gitti. T iki eşittir. iki üzeri on, iki üzeri dört, iki üzeri altı kalıyor. O da altmış dört. Şimdi bizden istediği T iki eksi T bir. Yani altmış dört eksi on altı, sorumuzun cevabı kırk sekiz olacak diyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda arkadaşlar A bir olmamak üzere pozitif reel sayılardan olacak. Fx eşittir A üzeri x, üstel fonksiyon biliyorsunuz. Bunun artan olduğu bilinmektedir. Artansa arkadaşlar demek ki A basit kesir değilmiş. Yani A büyüktür birmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar bakın bunu değer vererek de yapabilirsiniz. Onu hatta birinci yol olarak alalım. Bir de anlatacağım çok basit bir kural var. O kuralı uygulayarak da yapabilirsiniz. Birinci yolumuz. Artan olan bir üstel fonksiyon alalım. Mesela fx eşittir iki üzeri x olsun. Artan mı artan? Hatırlayın grafiği nasıldı arkadaşlar? Şöyle yukarı doğru artan bir grafikti. Nereden geçiyordu? birden. Burası da sıfır. Sağa doğru takip ettiğinizde ucu yukarıya çıkıyor. Biz buna artan grafik diyorduk. Azalan nasıldı? Azalan da şu şekildeydi. Sağ uç aşağı doğru gidiyorsa biz bunu azalan diyorduk. Azalanlar da arkadaşlar bir bölü iki şeklindeydi veya üç bölü beş şeklindeydi. Yani basit kesir olmak zorundaydı. Peki o zaman fonksiyonumuz iki üzeri x ise bir numaradan başlıyorum. F eksi x diyor. Ne demek? X yerine eksi x yaz diyor. Getirip yazıyorum. Yazdım. Bu bir bölü iki üzeri x değil midir? Evet. Peki bir bölü iki üzeri x azalan mıdır? Azalandır. O halde bir numara doğru. iki numaraya geldim. F önüne de bir eksi koyacağız. Bakın fx'i yazacağım. iki üzeri x önüne de bir eksi koyacağım. Bu ne demek? Bu fx fonksiyonunun x eksenine göre yansımasını al demek. Yani simetriğini alıyorum. X eksenine göre simetriğini, pardon şunu yanlış çizdim. Artan bir fonksiyondu. Şöyleydi. Simetriğini alıyorum. Simetriğini aldığım zaman arkadaşlar bu şekilde olmayacak mı? Olacak. Birinci fonksiyonumuz artan, ikinci fonksiyon ne oldu? Azalan oldu. Doğru mu? Doğru. O zaman bu da doğru. Üçüncüye geldim. Bu sefer bir, iki, üç diyelim. Eksi f eksi x diyor. Biz zaten f eksi x'i en başta bulmuştuk. bir bölü iki üzeri x'ti. Bir de bunun önüne eksi koyacağız. Şimdi bir bölü iki azalan bir fonksiyondu arkadaşlar. Hatırlayın.
Bu şekildeydi. Önüne eksi geldiği zaman simetriğini alıyorum. O zaman şöyle olacak. Bunun da artan olduğunu görüyorsunuz. Artan mı artan. Bu ne diyor? Azalan. O zaman üç numara yanlış. Cevabımız bir ve iki olacak. Ama ikinci yol pratik bir kural. Normalde bizim fonksiyonumuz bizim fonksiyonumuz artansa arkadaşlar bir tane eksi geldiği zaman tam aksini düşünüyorsunuz. Bakın bu artan. Bir numaraya geldim. Bir numarada ne diyor? F eksi x. Eksi var mı? Var. Neyini düşünüyorum? Tam aksini düşünüyorum. Neydi bu? Artan. O zaman aksi ne olacak? Azalan. Doğru mu? Doğru. iki numaraya geldim. Eksi fx diyor. Bakın eksi gelmiş mi? Gelmiş. O zaman fx'in aksini düşünüyorum. Artandı. Aksi ne olacak? Azalan. O zaman iki de doğru oluyor. üç numaraya geliyorum. Eksi f eksi x diyor. Şimdi bir numarada aksini düşündüm. Aksi neydi? Azalan. E bir eksi daha gelmiş. Bunun aksini alıyorum bu sefer. Artan olması gerekiyor. Ama bu azalan diyor. Demek ki yanlış. Bakın eksi aksi çağrıştırır zaten. Bir tane eksi geldiği zaman tam aksini düşünüyoruz. Artansa azalan, azalansa artan diyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Evet, beşinci sorumuza geldiğimizde iki tane üstel fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Bu grafiklere göre a çarpı b neye eşittir diye soruyor. Şimdi dikkat ettiyseniz kırmızı grafik artan bir grafik, mavi grafik azalan bir grafik. Ve ikisi de aynı noktadan geçiyor. Hatta bakın biraz daha belirgin bir örnek vereyim size. Mesela iki üzeri x'in grafiğini düşünelim. iki üzeri x'in grafiği arkadaşlar şu şekilde artan bir grafik ve birden geçiyordu hatırlıyorsanız. bir bölü iki üzeri x de azalan bir grafik, yine birden geçen şöyle azalan bir grafik oluyordu. bir bölü iki veya iki üzeri eksi x ikisi de doğrudur. Peki bu yazdığım grafikle buradaki grafikler uyumlu mu? Uyumlu. Simetrik mi? Simetrik. Bakın y'ye göre simetriği alınmış. Bunun simetriğini alırsam bakın aynısı. Zaten burası da simetrik olduğunu gösteriyor. Peki bunlar birbirinin simetriği mi? Evet. O halde arkadaşlar bu verilen fx a üzeri x Öbürü de b üzeri x. Ben bunun simetriğini alırsam, yani x yerine eksi x yazarsam öbürünü bulurum demek ki. Hani iki üzeri eksi x'in bir bölü iki üzeri x olması gibi. O zaman bunu ben bir bölü a üzeri x yazıyorum. Bakın üstler aynı. O zaman tabanlar da aynı olacak. İçler dışlardan a çarpı b eşittir bir sonucuna ulaşıyoruz. Evet, altıncı sorumuzda arkadaşlar diyor ki R'den R artıya tanımlı iki üzeri x fonksiyonunun grafiğine sırayla aşağıdakiler uygulanıyor. Y eşittir x doğrusuna göre simetriği alınıyor. İsterseniz adım adım gidelim. Şimdi bakın. Normalde bunlar bizim eksenlerimiz. X ekseni, Y ekseni. X ekseni, Y ekseni. Eğer bir fonksiyonun, hatta verilen fonksiyonda direkt çizelim. iki üzeri x değil mi bu? iki üzeri x. Fx fonksiyonu bu. Bunun, bunun y eşittir x doğrusuna göre simetriğini aldığımızda arkadaşlar ne olur? Şöyle bir şekil olur. Bakın simetrik. Tabii tam çizerseniz. Peki bu neydi? Bakın bu birden geçiyordu. O zaman bu da birden geçecek. Bu da logaritma fonksiyonuydu arkadaşlar. Bir fonksiyonla grafiğinin tersi x eşittir y ya da y eşittir x'e göre simetrik oluyor. Peki ne yapacağım ben o zaman? Tersini alacağım. iki üzeri x'in tersi neydi? Logaritmaydı arkadaşlar. Tabanı kaç? iki. O zaman bunun tabanı da iki olacak. Bitti. Bu kadar. Fonksiyonumuzun tersi buymuş. E peki tersini aldık. Ne oldu? Logaritma iki tabanında x oldu. Bu birinci adım. İkinci adımda ne yapmışlar? Elde edilen grafik x ekseni yönünde bir birim sola doğru öteleniyor. Bakın x tam aksini ifade ediyor. Bir birim sola kaydırıyorsan, yani çıkarma yapıyorsan o zaman burada x yerine toplama şeklinde aksediyor. Yani sağa kaydırsaydım toplamam gerekecek ya normalde. Tam tersi çıkarmam gerekirdi. X eksi bir olacaktı. Sola çıkardığımız zaman, bakın sola kaydırdığımız zaman bir birim normalde çıkıyor. Ama x eksende tam aksini düşünüyoruz. X'in yanına artı bir olarak geliyor. Bu fonksiyon uygulamalarında vardı arkadaşlar. Oradan hatırlıyor olmanız lazım. Geldim üç numaraya. Sonra y ekseni yönünde bir birim yukarıya. Bakın bir birim yukarıya çıkmış. O zaman artı bir. Y'de sıkıntı yok. Ne varsa o şekilde. Yani iki tabanlı x artı biri bir birim yukarıya kaldırıyorsam bu şekilde artı bir diyeceğim. Bakalım şıklardan hangisinde var? iki tabanlı x artı bir artı bir. Evet, cevabımız Bursa şıkkında var.
Evet, yedinci sorumuzda bir tanım veriyor. Diyor ki A pozitif bir reel sayı bir olmamak şartıyla fx eşittir k çarpı a üzeri x biçimindeki fonksiyonlara üstel fonksiyon denir. Örnek vereyim. Fx eşittir iki çarpı üç üzeri x. Bu bir üstel fonksiyon. Tabi k'yı bir alırsanız ne olur? üç üzeri x, işte beş üzeri x tarzında üstel fonksiyon olur. Bunu demeye çalışıyor. F ve G birer üstel fonksiyon olmak üzere bunların çarpımı da üstel fonksiyondur diyor. Şimdi arkadaşlar burada biraz dikkat etmek lazım. F fonksiyonunu ben iki üzeri x alsam, G fonksiyonunu da bir bölü iki üzeri x alsam alabilir miyim? Alabilirim. Neticede burası A'ya uyuyor. Önündeki sayılarda bir aldım. Ki zaten alışık olmanız lazım bunlara. Peki biz bunları çarpsak fx çarpı gx desek iki üzeri x çarpı bir bölü iki üzeri x. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Bura sadeleşir, bir üzeri x. Arkadaşlar bakın tanıma uydu mu? Uymadı. Tabanın bir olmaması gerekir. E bir oldu. O halde bu ifade her zaman doğru olmayabilir. Bir numara yanlıştır. Zaten bu tarz sorularda bir tane ters örnek gösterin yeterli. Uymadı bu. Gelelim ikiye. Bu birdi. iki numara. bir bölü fx diyor. Üstel fonksiyonmuş. Şimdi bir bölü fx'i biz nasıl alalım? İster böyle alın, ister böyle alın, fark etmiyor. Getirip yazalım. İkisini de deneyelim isterseniz. Böyle yazdım. Şimdi bu ifadeyi arkadaşlar, bakın bir bölü iki çarpı bir bölü üç üzeri x yazabilir miyim? Yazabilirim. bir bölü iki çarpı bunu da üç üzeri eksi x ya da hatta direkt kalıbı uyduralım. bir bölü üç üzeri x yazabilir miyim? Yazabilirim. Bu ifade a üzeri x'e uydu mu? Uydu. Önündeki sayıda k mı? K. Yani k çarpı a üzeri x. Kalıbı uyduğu için biz buna üstel fonksiyon diyebiliriz. Ha, şöyle alsaydım, iki üzeri x alsaydım hiç önemli değil. Daha da kolay olurdu. Biz bunu bir bölü iki üzeri x yazdığımızda zaten yine üstel olduğunu görmüş olurduk. O zaman iki numara daima doğru olacak. Gelelim üçe. Onu da başka bir renkle gösterelim. bir, iki, üç. F eksi x. Şimdi f eksi x'i yazalım. Ne alalım mesela? iki çarpı üç üzeri x alalım. X yerine eksi x yazdım. Şimdi bunu düzenleyelim. iki çarpı bir bölü üç üzeri x oldu mu? Oldu. Peki bu ifade, bu ifade bir bölü fx'e eşit olur mu?
bir bölü fx'i de yazalım. Fx'imiz iki çarpı üç x diye. iki çarpı üç üzeri x. Bununla bu eşit mi arkadaşlar? Değil. Niye? Çünkü burada iki var. Burada bir bölü iki var. Bunlar birbirinin aynısı değil. Tamam, geriye kalan aynı ama iki ile bir bölü iki birbirinin aynısı olmadığı için ters bir örnek soruyu götürüyor. O zaman yalnız iki kaldı. Cevabımız Bursa olacak diyoruz.